Sen de bu şekilde mobil veri internetini paylaşım yapmış olduğun kişilere sınır koyabilir ve aynı zamanda paylaşım yaptığın kişilere herhangi bir bildirim gitmeden direkt olarak internetini kesebilirsin. Bunun için ilk olarak mobil veri ve aynı zamanda mobil erişim noktamızı açarak internet paylaşımımızı aktif hale getiriyoruz. Devamında mobil erişim noktamıza basılı tutarak ayarlar sekmesini açıyoruz. Ardından görmüş olduğunuz gibi şu anda anlık olarak paylaşmış olduğum bugün içerisindeki toplam veri miktarını görebiliyorum. Şimdi ise paylaşım yapmış olduğumuz verinin üzerine basıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi açılan pencerenin alt kısmında sırasıyla internet paylaşımı yapmış olduğumuz cihazları görebiliyoruz. Burada size bağlı olan cihazların anlık olarak internet tüketimini görebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Büşra adlı kişiye ait A elli üç doksan dört megabayt iken bir anda yüz beşe çıktı. Direkt olarak anlık olarak güncelleniyor. Şu an yüz beşli yüz dokuz megabayt oldu. Burada yer alan bağlı cihazlar listesinden internet paylaşımını sınırlandırmak istediğiniz cihazın üzerine basıyorsunuz. Ve ardından açılan pencerede hem veri sınırı hem de süre sınırı koyabilirsiniz. Ben şu anda veri sınırı koymak istiyorum. Buraya bir numara girin diyor. Megabyte türünden sınırlamamızı koyuyoruz. Şu anda ben internet sınırını yüz otuz megabayt olarak seçiyorum ve ardından tamama basıyorum. Peki gerçekten de videomuz duracak mı o sırada? Hemen kontrol ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yüz otuz megabaytlık veri sınırına ulaştı cihazımız ve görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde videoyu oynatamıyorum. Aynı zamanda koymuş olduğunuz veri sınırının üzerine tekrar basarak sınır yok diyerek tamamen veri sınırını kaldırabilirsiniz. Buradaki süre sınırıyla da görmüş olduğunuz gibi hem saat hem de dakika türünden sınırlamanızı koyabilirsiniz. Ve aynı zamanda alt kısımda yer alan paylaşımı duraklat seçeneğiyle de direkt olarak anında paylaşımınızı kesebilirsiniz. Bu işlemleri yaparken kesinlikle karşı tarafa asla bir bildirim gitmeyecek. Eğer size bağlı olan cihazların tamamına toplam bir veri sınırlaması koymak istiyorsanız da direkt olarak tekrardan mobil veri kullanımına basıyoruz. Ardından veri sınırı ayarlaya basarak yine aynı şekilde burada da istediğiniz sınırlamayı koyabilirsiniz. Bu videoyu internetini kullanmış olduğun arkadaşına sakın gönderme. Beni takip edip videoyu beğenirsen sevinirim.